Günaydın. Gördüğünüz gibi şey gibiyim hani babaannem böyle hep bir yere giderken elinde bir şeyler <laughs> taşırdı. Şu an aynı onlar gibiyim. Kahve, demleme cihazı, aman şeyi aparatı. Her neyse, günaydın dostlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yüzümde şu an hiçbir makyaj yok. Saatlerimiz şu anda yedi elli beş, sekiz diyelim. Günlerden Perşembe, biz nereye gidiyoruz sabahın bu köründe? Ee, havalimanına gidiyoruz. Ee, bugünkü yolculuğumuz Kars'a. Kars'a uçuyoruz bugün. Kiminle gidiyoruz? Aylardır size zaten e, biliyorsunuz işte alışveriş yapıyoruz. Ara ara size anlatıyorum işte kış tatili var, işte alışveriş yapıyoruz. Eksiklerimizi tamamlıyoruz diye. Ee, nereye gidiyoruz? Kars'a gidiyoruz. Snowsonic ekibiyle gidiyoruz. İlk defa etkinliklerine katılacağımız, ilk defa birlikte bir tatil yapacağımız bir grup aslında. Biz de şimdi neler yaşayacağız bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla ve WhatsApp gruplarımızdan birbirimize ekliyiz zaten aylardır. Hele ki dünden beri yolcu, yola çıkanlar, işte yolculuk sırasında videolar, bir görseniz inanılmaz böyle çok eğlenceli bir ekip. Çok güzel ve keyifli bir vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Ee, elimden geldiği kadar da size zaten her şeyi çekeceğim. Tabii ki her zaman olduğu gibi benimlesiniz. Bu sefer de birlikteyiz. Beril Paris'te. Kar, kar tatilinde. Yani İzmir'de şu anda hava on üç derece falan. Çok böyle şey güzel ve ılık bir hava var. Hele dün de çok güzel bir hava vardı. Ama e, Kars'ta bayağı güzel bir kar yağışı varmış ve hava şu an gece eksi yedilere kadar düşüyormuş. Hava soğukluğu ve kar yağışı bayağı güzel diyorlar. Bakalım İzmirli olarak ilk defa kar göreceğim bu kadar.
Sen, sen hiç eksi yedide durdun mu?
Hayır hiç. Ben yani Sivas'ta yaşamıştık bir, bir iki sene, bir sene kadar. Ben beşinci sınıftaydım. Ben beşinci sınıftaydım. Ee, o zaman hatırlıyorum Sivas'ta bayağı bir kar vardı. Yani kışı bayağı ağır geçirmiştik ama çok uzun yıllar oldu tabii. O yüzden şimdi birazcık heyecanlıyım. Yani kar göreceğim için çok heyecanlıyım. Bir yandan da merak içindeyim. Hani nasıl olacağını da bir yandan böyle bir merak ediyorum. Hani nasıl geçecek? İlk defa böyle bir katılacağımız, ilk defa aralarına gireceğimiz bir ekip olduğu için de. Bilmiyorum. Umarım keyifli ve güzel zaman geçiririz diye düşünüyorum. Sadece biraz gerginim şu anda. Benim hedefim saat yedi yedi buçuk arası yola çıkmaktı aslında. Ama saatlerimiz şu anda sekiz. Uçağımız dokuz elli beşte.
Rahat ol. Geldik zaten.
Kaan diyor ki rahat ol. Ya havalimanı bizim evimize çok yakın aslında da Kaan şimdi önce beni bırakacak, sonra arabayı park etmeye gidecek. Arabayı havalimanına bırakmayacağız çünkü. Ee, oradan da tekrar ya taksiyle ya da İzban'la gelecek. Bir iki durak bırakıp. Ama ben yine de şu an gerginim. Yani Kaan havalimanına gelip biz uçağa bininceye kadar benim bu sesim geçmiyor. Yani bu benim yapımdan dolayı. Bilmiyorum siz de öyle misiniz? Neyse. O zaman havalimanında şöyle bir yerleşelim. Size tekrardan açıp güncellerim. Şimdi Kaan beni bıraktı. Ben içeriye girdim. Doğru. Uçağa bineceğimiz alana doğru gideceğim ama inanılmaz bir kalabalık var şu an bugün burada. Sabah saatim bilmiyorum ama şimdi biraz Kaan'ı bekleyeceğim. Neyse girdik havalimanına. Kaan da birazdan arabayı park edip gelecek hemen.
Her şey tamamdır dostlar. Giriyoruz.
Ta, sıfır yani.
Kaan da geldi. <laughs> Tam
<laughs> bir, bir kilo farkla. <laughs>
valiz tam yirmi yedi nokta yirmi sekiz kilo geldi.
yirmi sekiz.
Aynen otuz kilo hakkımız vardı. Tam bir kiloyla tam böyle şeyde yani sınırda kurtardık. Havalimanı inanılmaz kalabalık yalnız bugün. Bakar mısınız? Artık valizimizi de verdik. Tamamdır. Doğru. Uçağa doğru gidiyoruz. Oo, yanaşmaya bak.
Çekimler
<laughs> E, gidiyoruz. Uçağımızın şekline bakın yalnız. Şekline bakın ya.
Benden. Kalın.
Ay, ışık nasıl vuruyor buradan bak.
Miki.
Evet.
Ne yapıyorsun bakalım?
Neyimiz? Işık çok ters açıda kalıyor şu an. Gidiyoruz.
Evet beyler, nereye gidiyorsunuz?
Gidemiyoruz. Hosteslerden biri rahatsızlandığı için uçak şu anda hala bekliyor.
Şu anda.
Bayağı rötar yedik. Saat şu an onu yirmi geçiyor. Biraz daha gel yanıma. Bekliyoruz. Hala uçamadık. Kars da zaten sisliymiş. Neyse. Havalar açılsın lütfen. Heyecanlanıyorum çünkü şu an. Enerji. Ya lütfen. Ortaya oturdum. Bu sefer çok korku şey yaptım ya. Tedirgin oldum. Gerçi o kadar tedirgin olmamanın üzerine tuvalete falan da gittim geldim yani. Merhaba Kars Havalimanı. Biz indik dostlar. Hava inanılmaz soğuk. Herkes bir fotoğraf çekiliyor zaten gördüğünüz gibi. Hava soğuk. Evet, İzmir'den sonra bayağı güzel. Hadi gidelim. Önce <laughs> şuraya bak.
Ve biz şimdi geldik. Gördüğünüz gibi direkt yemeğe giriştik. Saat şu anda iki buçuğa gösteriyor. Aldığımız yemekler tarhana. Şöyle bir yemek aldık ama asıl manzaramızın güzelliğine bakar mısınız? Herkes burada. Çünkü herkes acıktığı için otel daha biz odayı ayarlamadan direkt yemek bölümüne çıktık. Ve şöyle göstereyim size. Kapıda da direkt formalarımızı da teslim aldık. Kalan şu an çok acıktı. Sınırlamasına geliyor. Tarhana çorbası güzelmiş. Biraz tuzlu geldi ama güzelmiş. Bir de bize e, Kozmet markasının lip balmlarından verdiler. Odaya gittiğimiz zaman sizinle açıp bakarız. Ah, çok şükür şöyle geldik. Bayağı bir kalabalığız gördüğünüz gibi. Dostlar size odamın güzelliğini, odamızın güzelliğini göstereyim. Dur, neresi tersim döndü. Evet. Merhaba. Odamızın bizim evden büyüklüğü. Burada mutfak bölümü var. Kahveler falan var mutfak bölümü. Şöyle kocaman bir alan. Şuranın güzelliği nedir? Bakar mısınız? Şöyle ahşaptan bir oturma grubu. Böyle girelim. Burada bir televizyon. Manzaranın güzelliğine bakın. Şöyle size balkonumuzu göstereyim. O kadar güzel yağıyor ki. Balkonumuz şahane. Burada bir sabah kahvesi. Akşam şarabı içmez miyiz? Ve aslında burası kapanıyor mu? Kapanıyor. O zaman durun şöyle bir havalı bir giriş yapayım. Şöyle size. <laughs> Ve burası Sultanlar Sultan. <laughs> Bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Burada da bir manzarası var. Şuranın güzelliğine. Şunu çekeyim tabii. Yatağımızın güzelliği. Formalarımız. Biz çok beğendik. Bu ne güzelliktir arkadaş. Buradan beni takip ediyorsa Duje Otel teşekkür ederiz. Bu arada Duje Otel'e geldik biz Kars'ta. Bilginiz olsun. Şuranın güzelliği. Kıyafetlerimizi asmak için. Ve burası da banyosu ama inanılmaz büyük. Burası mesela bir küçük bir duşakabin yeri. Şöyle kapanan bir şeyi var. Burası tuvalet ve banyosu ve tertemiz. Burası banyosu. <laughs> Jacuzzi'si var ya. Allah bağlayacağım. <laughs> Çok güzel. Çok beğendik ve kocaman. Gerçekten bizim evden büyük yani. <laughs> Burada neler varmış? Bunların hepsini tabii ki de inceleriz. Çok beğendik. Ve çok şaşırdık bu kadar büyük bir odamızın olmasına gerçekten.
Nefesini niye tutuyorsun?
Nefes alamıyorum, çok yüksek. İnanılmaz orman manzarası çok güzel ama ama ya şu anda var ya, ellerim avuçlarım şu an bu soğukta terledi, çok korkunç.
Beğendiniz mi Beril Hanım? Bu kombininizle nereye gidiyorsunuz?
Vallahi nereye gittim? Bugünlük bu kadar action. <laughs> Dostlar çok güzel bu arada telesiyej. Temin az önce e, dur ya benim teleferikle ilgili bir şeyim var, korkum var çünkü de. Aşkım sıkı tutun. Benim teleferikle ilgili bir korkum var çünkü de. Şey Selam. Bakın biz nereye çıktık. Şu anda e, orta kafe var. Yukarıya çıkıyorsunuz. Telesiyejler bakın böyle geliyor. Bir göster istersen aşkım bak. Telesiyejler bayağı bir kalabalık. Oh. Direkt kayak. Biz bugün e,
Burası Zero.
Dostlar, biz odadan çıkmamaya karar <laughs> verdik. Çünkü oda o kadar güzel ve rahat ki yemekten sonra bir ağırlık çöktü. Bütün yorgunluğum ve günün bütün böyle bir rehaveti üzerimden gitti. Güzel bir duş, güzel bir şöyle cilt bakımı. Burada otel bir sürü böyle şeylerden bırakmış. Şunu açtım. Kendi losyonumun kokusu çok hoşuma gitti. Böyle güzelce mis gibi dinlendik. Şimdi bir bitki çayı yaptık. Dışarıda millet kopuyor. Parti var. Yani şöyle e, D J parti var tekrardan. Gösterdim zaten size, after party yapıldı. Şimdi D J parti var. Belli bir saatten sonra da e, şey var. Restoranda bir yemekli canlı müzik varmış lobide. Ama zaten bu etkinlikler yarın da ve tatil boyunca da devam edecek. O yüzden dedik ki bugün böyle bir şey yapalım, dinlenelim. Çünkü ben çok yoruldum ve başım çok ağrıdı. İlaç içtik. Böyle iyi geldi. Oda da o kadar keyifli olduğu için böyle dedik ki odanın keyfini çıkartalım yani dedik. Şimdi güzel bir bitki çayı yaptık. Bakın şöyle size çok kısa bir göstereyim.
Duyuyor musunuz? Ve güzelliği. Buranın bir tadını çıkartalım istedik. Şöyle güzel. Bu geceyi böyle dinlenerek şöyle sakine geçirelim. Yarın çünkü kayak falan yapmayı planlıyoruz. Böyle dağa çıkacağız. Bayağı yoğun bir program bizi bekliyor. Dinlenelim istedik. Şöyle Kars gecesinin bir tadını çıkartalım. Gençler eğlensin. Selam herkese. <laughs> Artık gün sonu diyorum ve bu vlogu kapatmaya geldim. Bugün e, birlikte havalimanına gittik. Birlikte yolculuk yaptık. E, otelimize geldik. Güzel böyle bir gün geçirdik. Oda turu yaptık. Size elimden geldiği kadar ilk gün e, neler yaşadığımı ve neler gözlemlediğimi göstermeye çalıştım elimden geldiği kadar. E, biraz yorucu, biraz böyle heyecanlı, biraz böyle merak dolu bir gün oldu bizim için. Umarım sizler de keyif alarak izlersiniz. Ben çekerken çok keyif aldım çünkü. Burada olduğum sürece boyunca günlük olarak vloglar çekmeyi planlıyorum. Bir günlük ya da bir buçuk, iki günlük bir vlog olur diye tahmin ediyorum. Buradaki geçirdiğim günlerimin size çekeceğim vloglar. Umarım sizler de keyifle izlersiniz. Elimden geldiği kadar her şeyi size anlatıp göstermeye çalışacağım. Bana e, Instagram'dan D M'den de soruyorsunuz işte kış tatili için hangi alışverişleri yaptın, neler aldın, hangi ürünleri kullandın, otel seçiminde nelere dikkat ettin diye soranlarınız oldu. Bunlarla da ilgili güzel bir sohbet videolarımın içerisinde güzelce anlatıp size göstermeye çalışacağım. Bu yüzden diyorum ki kanalıma abone olmayı unutmazsınız, beni çok mutlu edersiniz. Diğer video, vloglarımdan ve videolarımdan haberdar olmak isterseniz de kanalımdaki bildirim butonuna basarsanız da videolarımdan haberdar olursunuz. Umarım keyifle izlersiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.